Arkadaşlar bildiğiniz gibi yaklaşık beş senedir video yapıyorum. O beş senedir yaptığım bu videolarda Venezuela'nın ne kadar zor, e, problemli bir ülke olduğundan bahsediyorum sizlere. E, hiçbir zaman Venezuela'yı olduğundan daha güzel gösterip buraya yatırım çekmek amacıyla e, sizleri kandırmadım. Buranın ne kadar zor bir ülke olduğunu ama bu kadar zorluk içerisinde de e, çok çeşitli iş fırsatlarının olduğundan sizlere
Hola,
Parece, parece, parece. Size bu ülkenin ne kadar zor bir ülke olduğunu ama iş fırsatlarının da o kadar e, büyük olduğundan bahsettim. E, ben de zaten Amerika'yı bırakıp konfor alanımı terk edip buraya gelmemin sebeplerinden bir tanesi de buydu arkadaşlar. Burada yapılabilecek ciddi yüksek kar marjı işlerin olması. E, bu sebeple de zaman zaman ülkenin zorluklarından sizlere bahsediyorum.
Yaklaşık on yedi senedir arkadaşlar ben burada ticaret yapıyorum. Bir aralar işte beş tane restoranımız varken birçok evraklara yetişmem mümkün olmuyordu. Bu sebeple de yetki belgesi, noterden yetki belgesi vererek e, bu şahısları görevlendiriyordum benim adıma evrakları çıkarması için. Yani bu normalde bu evrakçılık işi burada e, altyapısı olan noterden de yetki belgesinin verilebildiği bir iş ve bu kişiler de bu bahsedilen kurumlarda, devlet kurumlarında bu evrakları çıkarmak için yetkili oluyorlar. Yani devletin verdiği bir yetki bu aslında. Ee, yine bu benim vatandaşlık için, benim vatandaşlığım e, bir ay önce çıktı. Bu vatandaşlığımızı almak için de bazı evrakları toplamamız, bunu pasaport dairesine götürmemiz lazımdı. Ee, o sebeple yine birisiyle çalışmak istedim. Yaklaşık üç yüz elli dolar karşılığında anlaştık. Bedelini ödedim. Ee, normalde e, bayağı uzun süren bir işlemi kısa sürede hallettiler. Randevu aldılar e, pasaport dairesinden. Bu pasaport dairesinden aldığımız e, bu e, randevuyla beraber pasaport dairesine gitmek istediğimde ben bunlara ulaşamadım. Telefonlarıma cevap vermediler. Olayı anladım o zaman ben. Yine bir sahtekarlığın mağduru olduk diye düşünürken e, onların bu randevu yerlerine gitmedim. Diğer bir kurum var. Oraya gittim kendi başvurumu kendim yapmak için. Ve o gittiğimde de bu elimdeki randevunun gerçek olup olmadığını orada sorgulattırdım. Sahte olduğunu anlayınca bu şahıslarla ilgili şikayette bulundum arkadaşlar. Ee, beni hemen e, pasaport dairesindeki polislere yönlendirdiler. Onlar üst katta bizi e, misafir ettiler. Yaklaşık beş saat boyunca e, şikayetimizi al, şikayetimizi vermek için uğraştık. beş saat boyunca arkadaşlar e, ifade verdik e, bu şahıslarla alakalı olarak. Çıkışta telefonumuza el koymak istediler. Bunun kesinlikle olamayacağını söyleyince telefonumuzdaki WhatsApp kayıtlarını resmi belge olarak alıp bunu imzalattırdılar. E, bize teslim ettiler. Anca o şekilde çıkabildim. Yani bir ifade vermek için beş saat boyunca e, hatta sorguya da tabi tutulduk. Çünkü neticede Venezuela'da bu işlem bir suçmuş arkadaşlar. Bahsettiğim gibi altyapısı olmasına rağmen, noterden yetki belgesi çıkarabilmiş olmalarına rağmen, hatta bu şahısların da bu resmi kurumlarda bu evrakları takip yetkisi olmasına rağmen e, biz de böyle bir şeye sebep verdiğimiz için e, ceza alabileceğimizi söylediler. Şu an olay savcılıkta. Bu şahıslar aranıyor bulunması için. Benim anladığım kadarıyla Yani kapalı bir alan oluşturuyorlar. Dışarıdan e, bu evrak işlerini yapanların işi kolaylaştırmaması için, direkt rüşvetlerin, büyük rüşvetlerin dönmesi için büyük ihtimalle böyle bir şey de yapılmış olabilir. Çok mantıklı, akıl alacak bir iş değil arkadaşlar. Yani ciddi bu başımızı ağrıttı dün. Belki savcılıktan sonra da daha da ağrıyacak, bilemiyorum. Yani burası gerçekten de çok garip bir ülke arkadaşlar. Ama yapacak bir şey yok. E, her şerde bir hayır olduğu gibi bunda da bir hayır oluştu. Biliyorsunuz ben yaklaşık on yıl polis memurluğu yaptım. E, bu sebeple de polislerle olan iletişimim gayet güzel. Bu arkadaşlarla bu iletişimden sonra beni direkt V I P'den bu işlemlerimi yapmak için yönlendirdiler. Sağ olsunlar, kolaylık sağladılar. Şu an bu şahıslar aranıyor arkadaşlar. Ama savcılıktan benimle ilgili ne çıkar onu da bilemiyorum ne yazık ki. Böyle gerçekten de garip, yani tiksinti verici uygulamalar olan, e, istikrarı olmayan böyle tuhaf bir ülke arkadaşlar. Puedo grabarte, ¿no?
Buena.
Puedo grabarte.
Grábame qué. Ah, todo, sí. Y acuérdate de dejar algo para acá, para el viejo. Ya, ya fue.
¿Qué haces?
Estoy diseñando una culebra.
Ah, oh.
La estoy diseñando en este momento. A un palo, estoy tallando, dándole forma de serpiente. ¿Ves? Eh, estoy en el bosquejo. Ahora falta acomodarle los ojos. Estoy trazando la, la, la cola de, de la culebra.
Ok, muy bien, muy bien. Ya bundan arkadaşlar bu ağaç dalından bir tane yılan yapmaya çalışıyor.
Eh, no, no hablo quechua. Ah, I'm sorry. Aquí tienes dos y un mazo cuatro. ¿No te gusta este? Toma este otro. Se ve más marrón. Es igual, eso lo veo por ahí. Mire que, cómo es el mundo en Turquía, igual, jodido.
¿Ah?
¿Cómo es el mundo en Turquía?
Bueno, bueno, muy bien.
Muy bueno. Gracias por colaborar conmigo.
Ok.
Vivo en la calle yo.
Tú vives en calle.
Yo vivo en la calle, soy artesano y veinticinco.
Pero vives dentro en calle.
No, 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 pago. Pago hotel, pero esto es la calle.
Ah, o en hoteles aquí.
No artesano en vitrina, en un establecimiento. Somos artesanos en la calle. Este es Bellas Artes. Amigos culturales, artesanos también. Y todo lo bueno.
Ok.
Bienvenido acá de la gente de Turquía.
Ok.
Vaya, pues.
Türk halkına selam söylüyor arkadaşlar. Kendisinin de bu şekilde sokaklarda yaşadığından bahsediyor.
Pero en todos los lados estás. Yo digo, no puede, no puede ser, yo digo, no puede estar aquí. ¿Pero qué haces aquí? Ah, tú haces ese, ese cuerpo ahí. Bueno, hablamos. Okay. Arkadaşlar zaman zaman denk geliyor böyle. Şu size bir dükkan göstereceğim yine. Bakın metro çıkışındaydı. O metro çıkışındaki bu dükkanı, şu karşıdaki gördüğünüz küçük dükkan.
Bakın gördüğünüz arkadaşlar, bu dükkan içindeki seramiği bile ben yaptırdım. Yaklaşık e, seksen bin dolar buraya hava parası vermiştim. E, iki bin on bir iki bin on ikilerde, iki bin on ikilerde bu dükkana, bu küçücük dükkana metro karşısında diye iki bin, iki bin on ikide yaklaşık seksen bin dolar hava parası vermiştim. on beş yirmi bin dolar da içerisine para harcamıştım. Bu krizin çıkmasıyla beraber bu dükkanı, e, verdiğimiz fiyat arkadaşlar, bu dükkanı verdiğimiz fiyat dokuz bin dolar. Yani yüz bin dolara mal ettiğimiz bu dükkanı kriz sebebiyle o dönemde dokuz bin dolara satmıştık. Bizim de bu olaydan çıkardığımız en önemli ders arkadaşlar, eğer buraya gelir de burada evraklarınızı çıkartmak istiyorsanız kesinlikle araya kimseyi koymayın. Hiçbir ücret mukabilinde işlemlerinizi yaptırmayın. Direkt bizzat evraklarınızı çıkartarak kendiniz sabah dörtte beşte sıraya girerek işlemlerinizi yaptırın arkadaşlar. Yani bazen uzun yol, zorlu yol diğerinden daha kolay olabiliyor. O sebeple arkadaşlar bu söylediğimi mutlaka dikkate alın. Kesinlikle kimseye güvenip de paranızı vermeyin arkadaşlar. Yani bunlar bizim Afrika'daki sırtlan gibiler arkadaşlar. Yani o kan kokusunu aldıysa bir parça eti mutlaka kopartacak senden. Bunun için de her türlü hileyi yapacak. Bazen bize soruyorlar yirmi yılda nasıl vatandaşlığını alamadın diye. Arkadaşlar Venezuela normal bir ülke değil. Yani normalde benim iki bin on beşte vatandaşlık için başvurum olmuş olmasına rağmen o başvuru evrakları şu an sistemde yok. Yani böyle bir başvuru yok arkadaşlar. Yani burası zamanında krizle beraber resete uğradı. O yüzden de bütün bilgiler kayboldu arkadaşlar. Ya da kaybettiler ya da o dönem içerisinde çok fazla suistimal olması sebebiyle bu bilgileri de yok etmiş olabilirler. Yani burada zamanında siz, e, bir Türk olarak sanki burada doğmuş gibi, annenizin ya da babanızın Venezuelalıymış gibi doğum evrakları çıkartarak burada vatandaşlık almanız mümkündü. O yüzden zor bir ülke burası. Yani böyle ekonomik krizin derin çatlaklarından geçmiş olan bu ülke, yani yapabileceklerinin sınırı yok. İnsanlar çünkü hayatta kalmak zorundaydılar ve her türlü yolsuzluğun çeşidini denediler burada.
Şimdi geriye dönüşte de bunlardan e, problem yaşamamak amacıyla da büyük ihtimalle evraklarıyla alakalı olarak da büyük e, kayıplara sebep olmuş olabilir bu evraklar. Yakmış olabilirler. Ya da sistemde bunu değiştirmiş olabilirler. Takipçilerimiz arasından burada evlenmek isteyen çok sayıda arkadaş var. Hatta çoğu da e, zamanında evlenmişler. E, kız arkadaşlarıyla buluşmak için ya da e, burada evraklarını, evlilik evraklarını tamamlamak için benimle iletişime geçen arkadaşlar var. E, bunların da merak ettiği çok şey var arkadaşlar. Eminim sizin de vardır. Venezuela'da Latin Amerika halkı gerçekten de Latin halkı e, çok sıcakkanlı. Bunlar arasında e, Kolombiyalıları sayabiliriz, Venezuelalıları sayabiliriz, Brezilya öyle, Puerto Rico öyle. Yani bu tür Karayip halkı gerçekten de çok sıcakkanlı insanlar. Bu Güney Amerika'daki Şili halkı soğuktur. Perulu çok soğuk olurlar bunlar. Ee, ama Arjantin öyledir. Ama geri kalanı çok sıcakkanlı insanlar. Yani evlilik yapılabilir mi? Yapılabilir ama doğru insanı bulmanız çok önemli. Benim bugüne kadar gördüğüm burada evlilik yapmış insanların yüzde doksanı e, sonrasında boşandılar arkadaşlar. Çok ciddi kültür problemleri yaşıyorlar. Genelde Venezuelalı kadın, Venezuela kadını burada e, erkeğin üstlendiği görevi üstleniyor. Yani maço görevini üstleniyor burada. Ve Türk halkında da erkek maço olduğu için büyük bir çatışma yaşanıyor. Bu e, kimin üstünlüğünü kurabileceğine göre e, evliliğin başarı oranı da düşüyor arkadaşlar. Eğer siz kabul ederseniz kadının üstünlüğünü, evliliğiniz güzel yürür. Ama Türk kültürü ve e, örflerinden dolayı kendi e, ya, alışkanlıklarınızı burada devam ettirmek isterseniz emin olun çok ciddi problemler yaşarsınız. Büyük ihtimalle de kısa sürede boşanırsınız. Burada kesinlikle kadına el kaldırmak, kadına dokunmak e, çok ciddi bedeller getirebilir. Kendinizi hapishanede bulabilirsiniz arkadaşlar. O sebeple burada kesinlikle kadına şiddet uygulayamazsınız. Bir de arkadaşlar arkadaşlar soruyorlar. E, gecekondu kızları mı daha evlenmeye müsait yoksa e, normal halk, orta sınıf ve üst sınıf kızları mı diye. Şunu söyleyebiliriz. E, gecekonduda yaşayan kızlar burada ahlaki olarak e, daha rahatlar.
Ee, o sebeple de çok fazla sıkıntı yaşayabilirsiniz. Çünkü içinde yaşadıkları kültür e, yaklaşık on üç on dört yaşından itibaren, hatta on bir yaşından itibaren buna müsait. Ve bu çok ciddi sıkıntılar doğurabiliyor. Ama şöyle bir şey var. Ee, eğer Venezuela'nın iç kesimlerinden, köylerden ya da şehirlerden kızlar bulabilirseniz, onlar e, Venezuela'daki bu özellikle Caracas'ta ve Barrio kültüründe yaşamış kızlardan e, daha fazla elverişli e, hayat kurmak için. O yüzden buna çok dikkat etmeniz lazım. Daha önceki videolarımda ben çokça bahsettim arkadaşlar. Venezuela'daki e, on yedi on sekiz yaşındaki kızlar, on dokuz yaşındaki kızlar e, fazla yaşa önem vermiyorlar. Özellikle kendinden çok daha büyük erkeklerle beraber bir ilişki içerisine girmek istiyorlar. Bunun da sebebini de söylemiştim. Bunlar çocukluktan itibaren baba hasreti çektikleri için e, bu açığı kendinden yaşça büyük olan e, erkeklerde bulmaya çalışıyorlar. Böyle bir durum var. Ben bir hikayemi anlatayım, anımı anlatayım isterseniz. Yani şu an ben bu yaşıma rağmen e, çok ciddi talep görüyorum. Genç kızlardan dahi. Hatta geçen sene restoranımın önünde yine bu şekilde takım elbiseyle e, dururken yoldan geçen öğrenciler çığlık atarak e, alkışlamaya başladılar beni. Çok yakışıklı olduğumu söylediler. Onlardan iki tane kız yaklaşarak iltifatlarını devam ettirdiler. Hatta bana e, şarkı okudular arkadaşlar. E, o arada da bütün e, sokakta giden arabalar durdu. Beni ünlü birisi zannettiler. Ünlü birisi olduğumuzu düşündüler. Herkes de bu e, kızların ilgisine eşlik ettiler arkadaşlar. Böyle garip olaylar da yaşamanız mümkün burada. Yani bu örneği niye veriyorum? Ee, eğer olur da burada böyle tepkilerle karşılaşırsanız emin olun bu burada normal. Hatta normalin de ötesinde sıradanlaşmış durumda. Ama şunu unutmayın. E, şunu unutmayın. Bunun da mutlaka altında başka sebepler aramanız gerekebilir. Bu maddiyattır, daha iyi bir yaşamdır, sizin yabancı olduğunuzu düşünmeleridir. Bu şekilde bunlar etken, etken olabiliyor. O yüzden e, farklı duygulara girip de e, hayal kırıklığına uğramayın arkadaşlar. Arkadaşlar nihayet arabamızın yanına geldik. E, yine problemi çözmek için uğraşıyoruz. Şu ana kadar iki bin altı yüz dolar, e, sekiz yüz dolar da öyle diğer küsuratlarla beraber dört bin dolara kadar masrafımız olmuştu. Arabamızın motorunu değiştirmek için. Hala bir netice alamadık. Şimdi bununla ilgili ne yapabiliriz? Ona bakıyoruz.
¿Dónde está mi carro? Hayır. Arkadaşlar arabanın neticesi olarak e, yani akıl alacak gibi değil. Buradaki bu büyük açığı görmeniz için bu ayrıntıyı veriyorum arkadaşlar sizlere. Arabamızı Caracas'tan Barquisimeto denilen yere yaklaşık yedi yüz sekiz yüz kilometrelik bir mesafeye çekiciyle götürecekler arkadaşlar. Orada arabanın motorunun eksiklerini giderecekler. Sonra arabayı geri gönderecekler. Yani düşünün, Caracas'ta bu arabayı yaptıramıyoruz. sekiz yüz kilometre ilerideki başka bir şehre gönderiyoruz arkadaşlar. Böyle saçma sapan bir şey. Yani işin büyüklüğü, fırsatın büyüklüğü, kaosun büyüklüğünü de gösteriyor arkadaşlar buradaki bu durum. Bu burada yapılacak her işe örnek arkadaşlar. Neyse, görüşmek dileğiyle arkadaşlar.